Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün çok ama çok lezzetli bir gözleme tarifim var. İki bezeyi birden açarak tıpkı katmer tadında şahane ve bir o kadar da lezzetli oluyor. Ne zaman ıspanak alsam bu gözlemeleri yaparım. Eminim denedikten sonra sizler de çok beğeneceksiniz. Hadi o zaman buyurun bu güzel gözlemelerin yapımına geçelim. Yoğurma kabına dört su bardağı su ekliyorum. Oda sıcaklığında beklemiş olan su ekliyoruz. Ilık su eklemiyorum çünkü maya kullanmayacağım. Bu hamurumuzu yoğururken mayasız bir hamur ile hazırlıyoruz bugün gözlemelerimizi. İçerisine de iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Yaklaşık sekiz dokuz su bardağı kadar un ekleyelim. Ben bugün bir kilogram ıspanak ile hazırlıyorum. bir kilogram ıspanağa dört su bardağı su ölçüsünde hamur yoğuruyoruz. Bu ölçü tam geliyor arkadaşlar. Siz eğer bu miktar bana çok fazla, ben yarım kilogram ıspanakla hazırlayacağım derseniz o zaman kullanacağımız su miktarını iki su bardağı olarak hazırlayıp iki su bardağı ölçüsüne göre hamur yoğurabilirsiniz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Ben bugün mutfak şefinden yardım alarak yoğurdum. Ee, kıvamını da e, yoğrulurken de ayarlayabilirsiniz. Fazla gelirse biraz su ilave ederek ya da e, cıvık olursa biraz un ekleyerek de kıvamını ayarlayabiliyoruz. Hemen başka bir kaba boşalttım yoğurduğumuz hamuru. Bu şekilde kapağını kapatıyorum ve yaklaşık on beş yirmi dakika kadar dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurumuz her zaman için çok daha güzel açılacaktır. Bu arada biz de iç harcımızı hazırlayalım. Tavamızın içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve iki baş yemeklik olacak şekilde doğranmış kuru soğan, yani orta büyüklükte bir soğan kullandım. Soğanlarımızı yağda biraz kavuruyoruz. Yani diriliği gitsin istiyorum sadece. Çiğden de kullanabilirsiniz ama ben, e, kavrulmuş daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için her zaman soğanları kavurarak kullanıyorum. Bu kadar kavrulması yeterlidir. Ocağın altını kapatıyorum ve bir kilogram yıkanmış, temizlenmiş ıspanakların üzerine bir çay kaşığı karabiber, bir kase kadar lor peyniri veya çökelek koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuz oranını tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kavurduğumuz soğanları da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu pul biber ekliyorum. Hamur işleri yağ kaldırdığı için ve zeytinyağı çok yakıştığını düşündüğüm için yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum ve iç harcımızı güzelce karıştırıyoruz.
Bu iç harcını bütün böreklerinizde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir iç harcı hazırladık. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı şahane oldu. İç harcımız da hazır olduğuna göre hemen dinlenen hamurumuzu tezgahın üzerine un serperek tezgahın üzerine alıyorum ve tezgahın üzerinde de birazcık daha toparlıyorum ki hamurumuzu açarken ipek gibi çok güzel bir hamur açabilelim. Bezeleme işlemimi daha kolaylaştırmak için uzunlamasına olacak şekilde üç parçaya bölüyorum. Daha sonra da tekrar bezeleri ayırıyorum. Yumurtadan daha küçük olacak şekilde bezeler yapalım. Bezelerimizi çok büyük tutmayalım. Cevizden biraz daha büyük, yumurtadan da küçük olacak şekilde bezeler yapalım. Çünkü iki tane bezeyi üst üste açacağımız için çok kalın bir hamur olmasın. Oldukça ince, zar gibi açılan bir gözleme yufkası açacağız. Bu şekilde bütün bezelerimizi yapalım ve hazırlayalım. Evet, bütün bezelerimizi yaptık ve hazırladık. Hemen tepsimin içerisine birazcık un serpiyorum ve hazırladığımız bezeleri tepsiye yerleştiriyorum. Zaten mayalı bir hamur olmadığı için yapışma ihtimali yoktur. Öyle çok fazla aralıklı dizmeye gerek yok. Üzerine de temiz bir mutfak örtüsü örtelim. Hamurlarımız kurumasın. Aksi halde açarken gerçekten zor olur. Bu şekilde tezgahımı hemen unluyorum ve bezemizi açmaya başlıyorum. Pasta tabağından biraz daha küçük olacak şekilde açıyoruz ve bir kenarda bekletiyoruz. Diğer bezelerimizi de açalım. Yaklaşık yedi sekiz tane bezeyi açalım. Ondan sonra yağlama işlemine geçeceğiz. Yufkalarımızı yağlamak için de margarin veya tereyağı kullanıyoruz. iki yemek kaşığı dolusu tereyağını eritiyoruz. Ve yufkalarımızı yağlamak için kullanacağız. Yufkaların aralarını yağlıyoruz. İlk yufkayı tezgahıma serdim ve yağdan yufkamızın her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Ve ikinci yufkayı üzerine kapatıyoruz.
Ve bu hazırladığımız hamuru bir kenara alıyorum. Hemen bir tahtanın üzerine un serptim ve bir kenara alıyorum, bekletiyorum. İkinciyi de aynı şekilde yağlıyoruz ve diğer yufkayı da üzerine kapatarak hazırlıyoruz. Ben e, tereyağı kullandım ama siz dilerseniz sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz. Eminim ki sıvı yağla da çok lezzetli olacaktır. Bu şekilde tel tel ayrılan gözlemeler yapmış oluyoruz. İnanılmaz lezzetli oluyor gerçekten. Mutlaka denemelisiniz. Neden daha önce bu yöntemi denemedim diyebilirsiniz kendinize. O kadar güzel oluyor. Ben de e, gözlemelerimi artık hep bu şekilde hazırlıyorum. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Bütün yufkaları yağladıktan sonra ilk yaptığımız yufkayı tezgahın üzerine unlayarak alıyorum. Çok fazla un kullanmayalım. Oldukça az un kullanıyoruz. Oklavayla bu şekilde üzerine hafiften bastırıyorum ve tekrar açmaya başlıyoruz. Pişireceğimiz gözleme tavasına sığacak kadar açıyoruz. Zaten beklediği için çok ama çok kolay bir şekilde açılıyor. iki üç kez oklavaya dolamamız yeterlidir. Bu büyüklük benim için yeterlidir. Tavama sığacak şekilde. Ben otuz beş santimlik bir tava kullanıyorum. Büyüklüğünü de ona göre ayarladım. iki yemek kaşığı dolusu ıspanaklı iç harçtan koyuyorum içerisine. Kaşıkla da bu şekilde yayıyoruz. Hemen üzerini kapatıyorum. Elimle de kenarlarına bastırıyorum ki pişirirken açılmasın. Hazırladığımız gözleme hamurunu kenara alıyorum ve ikinciyi de aynı şekilde açarak hazırlıyoruz. Bu şekilde hazırladığınız zaman yufkalarınız gerçekten çok kolay bir şekilde açılıyor. Zaten iki üç kez oklavaya dolamak yeterli olacak. Bu büyüklük yine yeterlidir. Ispanaklı iç miktarını istediğiniz kadar koyun. Çok ıspanaklı seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ben bugün ıspanaklı hazırlıyorum ama siz dilerseniz patatesli veya kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Bu hamurla hazırladığınız her tür gözleme çok lezzetli olacaktır. Eminim ki siz de kolay bir şekilde yapacaksınızdır. Zaten içerisini yağladığımız zaman çok kolay bir şekilde açılıyor. Isıttığımız tavanın içerisine ilk hazırladığımız gözlemeleri yerleştiriyorum. Altını kontrol ederek çeviriyoruz. Çok fazla pişirmiyoruz altını, tamamen kızartmıyoruz. Hafiften böyle benek benek piştiği zaman hemen çeviriyoruz ki böreklerimiz yumuşacık olsun. Bir kez çeviriyoruz. Diğer tarafında sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Diğer tarafı piştiği zaman tekrar çeviriyoruz. Toplamda her gözlemeyi üç kez çeviriyoruz.
Bakın nasıl güzel kızarmış, nar gibi. Ben üzerini yağlarken de tavamda kalan yağ kullandım. Ekstra bir yağ kullanmadım. Hemen pişen gözlemelerimizi alıyoruz. Üzerini birazcık sıvı yağ ile yağlayalım. Çok az bir sıvı yağ koyuyorum ki güzel kızarsın istiyorum. Zaten bütün börekler yağ kaldırdığı için yağsız bir börek düşünemiyorum. Mutlaka biraz yağ istiyor hamur işleri. Bu şekilde altının birazcık piştiğini görünce hemen ters çeviriyoruz. Diğer tarafında sıvı yağ ile yağlayalım ve tekrar çeviriyoruz. Bu son çevirmemiz arkadaşlar. Bundan sonra diğer tarafı piştiği zaman hemen alıyoruz. Güzel bir şekilde kızarmış böreklerimiz. Bakın altı da güzel bir şekilde pişmiş. Hemen alıyoruz. Diğer tarafını tekrar pişmesi için bekletmiyoruz. O kadar güzel oldular ki görün, bakın nasıl güzel ve yumuşacık, içi kat kat ayrılan, tel tel açılan gözlemeler. Hemen bir tanesini bölelim ve içerisine de bakalım. Ispanakları güzel bir şekilde pişmiş, hamuru da incecik zar gibi görünüyor. Bakın araları tel tel açılan, kat kat ayrılan, katmer tadında nefis ıspanaklı gözlemeler yaptık. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yapabilirsiniz. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.